Merhaba arkadaşlar. Staja giriş sınavı Temmuz ayı sorularını çözeceğiz. 21. sorudan 27. soruya kadar boş bırakılan yerlere uygun düşen sözcük ya da ifadeyi bulunuz. 21. soru. Although it looks like terrible, it's the most boşluk food I have ever eaten. Yiyeceği niteleyen bir kelime bulmamız gerekiyor. Bunlar şıklardan ancak lezzetli, delicious bunu karşılar. Cevabımız A şıkkı. 22. soruda Jane looks so unhappy these days. Boşluk. Her bicycle was stolen last week. Jane bugünlerde mutsuz görünüyor. Boşluk. Bisikleti geçen hafta çalındı. Boşluk olan yere ancak çünkü koyarsak anlam bütünlüğünü bozmayız. B şıkkı because çünkü doğru cevap. 23. soruda I think Chinese is boşluk language for English speakers to learn and speak. İngilizce konuşanlar için öğrenme ve konuşmada Çince tabii ki zor bir dildir. Fakat bir karşılaştırma söz konusu değil. O nedenle the most difficult kullanılır. B şıkkı doğru cevap. 24. soruda astronomers haven't seen signs of life in any other planets, boşluk, but they are still looking for them. Gökbilimciler diğer gezegenlerde herhangi bir yaşam izi bulamamışlar fakat araştırmaya devam ediyorlarmış. Olumsuz ve de present perfect içeren bir cümle. Present perfect tense'te kullanılan belli zarflar vardır. Just, yet gibi. Burada just kullanılmaz. Just hemen anlamında. Hemen şu yapıldı, hemen bu edildi. Henüz demek için yet kullanırız. Henüz bir iz bulunamadığına göre cevabımız E şıkkı. 25. soruda A. Excuse me, boşluk, you pass me the screwdriver. B. Of course, here you are. Tornavidayı uzatabilir misin? Evet, buyur. Böylesi rica sorularında could kullanılır. Cevabımız E şıkkı. 26. soruda Tina has decided to boşluk from the company as she just wants to look after her baby at home. Tina bebeğine evde bakmak istiyor. Bu nedenle şirketten ne yapar? Ayrılmaya karar verir. Ayrılmaya uygun olacak olan şık da istifa etmek. D şıkkı resign.
27. Soruda boşluk kind of software does an accountant need to work effectively? Ne çeşit bir yazılım kullanılmasını muhasebeci ister efektif olarak çalışma konusunda? Ancak what karşılar, ne çeşit demek için. A şıkkı doğru cevap. 28. Sorudan 30. Soruya kadar verilen cümleye uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulunuz. 28. Hybrid car sales will jump before it's too long. Hibrit car satışları artıyor. Ne zaman artar? Bu koşulu ne sağlar? Bu şartı ne sağlar? Tabii ki eğer benzin fiyatları yüksekse seçimli olarak aracını kullanmak avantajlı olur. O nedenle cevabımız C şıkkı. If the government keeps rising oil prices, benzin fiyatlarının artışı, yani C şıkkı. 29. Soruda If you want to fly to Austria this August, boşluk. Avusturya'ya uçmak istiyorsan, Avusturya'ya gitmek istiyorsan uçakla, yurt dışına çıkmak için öncelikle gereken belli şartları aramamız lazım. Bunlardan ancak D şıkkına bakarsak you must apply for a visa immediately. Hemen vize başvurusunda bulunması ancak bunu anlam bütünlüğü sağlar. D şıkkı doğru cevap. 30. Soruda boşluk because they do not read the questions carefully. Çünkü dikkatlice soruları okumadılar. Çünkü dikkatlice soruları okumuyorlar. Başa ne gelebilir? Öğrenciler ya da belli soruları cevaplamak zorunlu olan kişiler. Bunu içeren ancak C şıkkı. Many exam candidates lose marks easily. Sınavdaki adaylar kolayca yanlış yapabilirler. Çünkü soruları dikkatli okumuyorlar. Olabilir. Cevabımız C şıkkı.